<laughs>
Neyin var Li?
İyiyim ben.
Li, gitmem için hala vakit var. Benimle talim yapmaya ne dersin? Böylece tekniğimi gözden geçiririm.
Olur. <laughs>
Ne oldu?
Yok bir şey. Küçükken uydurduğumuz o ikiz kılıç tekniğini hatırlıyor musun sen de?
Elbette. Tabii ki hatırlıyorum. Kılıçta ustalaşmak ve ülkeye hükmetmek için yemin etmiştik. <laughs>
夜微凉，月苍茫，举杯弄离殇。风吹花落，眉眼结了霜。梦太长，意难忘，辗转总思量。雨打窗棂，桥下泪两行。忆过往，若家乡，空荡荡一场。几分荒凉，绕几幅惆怅。烟成霜，风秋黄，缘断情太长。是谁盼望，谁归谁身旁？剪也剪不断，越理越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖，爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情为你啊。
忆过往，若家乡，空荡荡一场。几番荒凉，绕几幅惆怅。雁成双，风秋黄，缘断情太长。是谁盼望，谁归谁身旁？千叶剪不断，别离越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。千叶剪不断，别离越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。
Beni bırakma.
爱恨轮转，心
Hep yanımda kal, olur mu?
前尘结的缘，换作今生的陪伴。
Güvende olduğunu gördüğüme gerçekten çok sevindim.
悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Sana kötü bir şey olursa bununla yaşayamam.
千叶剪不断，别离越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生。
Bu yağacak mı demek?
Muhtemelen. Gel bir yere sığınalım.
Tamam.
Taç giyme törenim yapıldı. Güç artık bende demek. Başnazır görevden azledilsin. Hemen.
Majesteleri, aynı fikirdeyim. Bir şehrin haddinden fazla güçlenmesi, devletin bütünlüğü için tehlike arz eder. Başnazırın görevinden azledilmesi yerinde bir karardır.
Yaşasın kral!
Yaşasın kral!
Yaşasın kral!
Yaşasın kral!
Majesteleri, lütfen beni mazur görün. Başnazır görevinden azledilmiş ve gücünü kaybetmiş olsa da yıllardan beri altı devletle mücadele etmekte ve herkesçe tanınmaktadır. Aynı zamanda saraydaki idari gücü elinde tutan biri olarak Çin'in durumunu da iyi bilmektedir.
Eğer ki majesteleri başnazıra müdahale etmez, diğer devletlerle işbirliği yapmasına seyirci kalırsa, korkarım bu kaçınılmaz sorunlara yol açacaktır. O nedenle benim önerim başnazırı takip ettirmek olacaktır.
Söylediklerine hak veriyorum. Zhao Gao,
Emredin majesteleri.
bu görevi sana veriyorum.
Görev alınmıştır.
Şimdi nasıl? Isındın mı?
Hı hı. Jin, küçükken Dolunay'ı seyretmek için gizlice evden kaçtığımı hatırlıyor musun?
Hı. Evet. Dün gibi hatırlıyorum. Dolunay gökyüzünden yerini aldığında beni sürekli dürtükler, dağa çıkıp aya bakmamız için yalvarırdın.
Hatırlıyorum, bir keresinde öyle hızlı koşmuştum ki dönüp baktığımda bana yetişemediğini görmüştüm. Sonra bir anda dikkatim dağıldı ve ormanda kaybolduğum için panikledim. <sighs>
O geceyi hatırlıyorum. Geç de olsa sonunda seni bulmuştum. Beni gördüğünde sevinçten gözyaşlarına boğulmuştum. <laughs> Beni gerçekten korkutmuştun.
Nerede olursam olayım, beni hep buluyorsun. Küçükken bir an önce büyümek isterdim. O zaman hayattaki sevinç ve mutlulukları anlayacağımı sanırdım. Çocukluğumdaki özgürlüğü arayacağımı düşünmezdim. Birkaç gündür sürekli dedemin verdiği nasihati hatırlıyorum. Başkaları için değil, kendin için yaşa. Bu zor zamanda nasıl kendim için yaşayabilirim ki? Eğer topraklarımızdan uzak bir yerde yaşamaya razıysan, o zaman Çin kralının eline düşme tehlikesini hiçe sayarım.
Biliyor musun? Umarım ustayla yapacağım kılıç talimi bana çok şey öğretir. Giysiler kurudu bile. Geri dönelim. Usta Tian beni bekliyordur.
Hı hı.
抬头望，天色又将晚，期许了蓝色的心愿。
Cin,
竹 林间，落叶光似线，
hiç benden hoşlandın mı?
Senin için bir kardeş miyim ben? Yoksa beni bir kadın olarak mı görüyorsun?
却穿不过早已笃定的弯。谁还在谁心欢？若心不安，
Affedersin. Biraz aceleci davrandım. Ben...
红尘是非如烟。
Lee. Lee. Sen hep kalbimdeydin. Asla başkası olmadı.
也是我割舍不下的一道伤。
Benim bir şeyim yok. Sana ne verebilirim bilmiyorum. Ama kendimi bildim bileli seni koruyacağıma yemin ettim. Asla ihanet etmem. Asla kalbini kırmam. Lee, eğer bu hayatta seni koruyamayacaksam yaşamanın bir anlamı yok.
Cin, sen yaşayacaksın. Ülkemiz için yaşamak zorundasın. Unutma. Her ne olursa olsun. Nerede olursam olayım. Kalbim yalnız sana ait olacak. Bunu asla unutma.
是我多情，你看我目光，也是我割舍不下的一道伤。
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.